Size çok karlı bir teklifimiz var. Artık bir sigorta acentesinin şubesi olup komisyonlarınızın büyük bölümünü acentenizle paylaşmak zorunda değilsiniz. Gelin şubemiz değil, ortağımız olun. Kendi şubenizi açın, satışlardan elde ettiğiniz tüm komisyon size kalsın. Peki nasıl? Hemen açıklayalım. Birleşik Sigortacılar Sigorta Brokerlığı 38 sigorta firmasının ürünlerini bünyesinde barındıran bir sigorta aracısıdır. Brokerlığımız şirket hisselerinin yarısını ortakları için ayırmıştır. Toplam 450 eşit paya bölünmüş hisselerimizden birini alarak 450 ortağımızdan biri de siz olursunuz. Brokerlığımız tüm ortaklarına kendi şubelerini açabilmeleri için gerekli imkanları sağlar. Diğer şubelerle rekabet etmeyecekleri bir lokasyon atar, ürün satış panellerini açar, muhasebe işlerini yürütür, reklam ve pazarlamasını yapar. Hatta başka acentelerde bulunmayan özel ürünler geliştirir. Tüm bunları makul bir üyelik aidatı karşılığında yapar ve asla satışlarınızdan komisyon almaz. Ürün satışlarından elde edeceğiniz gelirin tamamı sizin olur. Yalnızca 450 sigorta aracısının kendi lokasyonlarını belirleyerek faydalanabileceği bu karlı ortaklıkta yer almak için hisselerimiz tükenmeden başvurun, fırsatı kaçırmayın.